Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani bizim emrimiz altında çalışman gibi bir durum yok. Her şey ortaklık çerçevesinde. Yani sermaye bizden, uygulama sizden.
Peki yapacağımız çalışmalar konusunda herhangi bir kısıtlama olacak mı?
Kısıtlama derken?
Yani gerektiğinde hiç kimseye danışmadan karar verebilecek miyiz?
Zaten uygulamadaki işleyiş tamamen senden sorulacak. Zaten bu konudaki en doğru karar verecek kişi sensin. Biz bu yüzden seninle ortak olmak istiyoruz.
Ali?
Zeynep?
Sen burada mıydın ya? Ne oldu? Niye geldin? Neden geldiğini bana söylemedin?
Gel dışarıda konuşalım.
Dur üstümü alıp geliyorum. Ali.
Ha.
Ya bugün niye geldin? Ne konuştunuz? Anlatsana, meraktan çatlayacağım ya.
Enver Bey'in teklifi için geldim.
Ee?
E'si birlikte çalışmaya başlayacağız.
Ne? Şaka yapıyorsun.
Şaka yapar gibi halim mi var?
Canım benim ya. Ay, nasıl sevin? Değil mi? Anlatamam sana yani. Melahatler ne yaptı acaba? Hala söyleyemediler evlendiklerini. Ali, düşünsene hiç söyleyemezlermiş. Böyle çocukları falan olurmuş. Dursun gelip anneme. Sevgili anacığım. Ha bu çocuğu biz camide bulduk. Sevabını aldık bakalım dedik ha.
Ali Beyler müsait mi acaba?
Gelsene.
Nasıl? Beğendin mi odanı?
O da işte. Zaten çok fazla kalmam gerekmeyecek burada.
Hı, biliyorum. Ama bak şimdiden söyleyeyim, ben seni öyle uzaklara yollamam. Bu saatten sonra kocamı kurda kuşa yem edemem ben. Hah, Allah'ım tarihi bir an bu, kocam gülüyor. Fotoğraf makinem nerede benim?
Abartma Zeynep.
Rüçhan, ama madem gülebiliyordun da bunu bana neden bugüne kadar söylemedin ha? Allah'ım ben ne bedbaht bir kadınım.
Zeynep?
Faruk Bey?
Ben böyle görünce <clears throat> bir şey oldu sandım.
Yok bir şey yok.
Neyse, <clears throat> Ali'cim bir ihtiyacın var mı diye bakayım demiştim.
Yok, sağ ol.
Pekala, eğer olursa ilk aydan yardım istersin.
Hı hı.
Pekala. E, bu arada Enver Bey aradı, yarım saate kadar gelecek. Toplantı yapacağız.
Evet Ali'ciğim, en doğru kararı vermişsin. Hem kendin için hem bizim için. Değil mi deli kız? Ne demişler? Mermer iyi taştan, iyilik iki baştan. Sen bize destek olacaksın, biz sana. Böylece götüreceğiz bu işi. Efendim, şimdi gelelim sebebi ziyaretime. Anlat bakalım Faruk'cum.
Projemizin ilk talibi belli oldu. Enver Bey'in bağlantı kurduğu yabancı bir firma. Bizden projenin sunumuyla ilgili ayrıntılı bir dosya istiyorlar.
Ee, biz zaten böyle bir dosya hazırlamıştık.
Gördüm onu. Bana göre bir kusuru yok. Ama her işi bir bilene sormak lazım.
Dosya bu mu?
Hı hı.
Ali'cim sen o dosyayı bir güzel incele. Eksikleri sana ait. Yok, böyle olmuş diyorsan böylece gönderelim gitsin.
Tamam.
Enver Bey ben artık yok yiyemem deyince mutfakta ortalık karışmış. Yok efendim sen fıstık koydun o yüzden yemedi. Yok senin yüzünden beğenmedi derken annemler birbirine girmiş.
Demek kamera arkası olaylı geçti. <laughs>
Umarım bölmüyorumdur.
Gel Ali'cim gel otur.
Biz de sen yokken muhasebe raporlarını inceliyorduk.
Durum gayet iyi anlaşılan.
İyi iyi. Sunum nasıl?
Bu haliyle gönderebiliriz.
Peki Faruk'cum. O zaman hemen gönderelim.
Tamamdır. Ha Zeynep, Zeynep. Ben de tam size bakmaya geliyordum. Sunum dosyasını gönderdik, kararı haftaya bildirecekler.
Heyecanlı bekleyiş başladı yani.
E kolay mı? Bu projedeki ilk satışımız olacak.
Hayırlısı olsun diyelim.
Öyle diyelim. Siz çıkıyor muydunuz?
Aha.
Ben eşyalarımı alıp çıkacağım. Bekleyin, sizi de bırakayım.
Ha, yok, e, biz bir yere uğrayacağız.
Pekala, siz bilirsiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, nereye gidiyoruz?
Eve.
Eve mi?
Başka bir yere mi gidecektik?
E sen bir yere uğrayacağız dedin ya.
Ne zaman?
Faruk Bey'in yanında.
Yani Zeynep sen de bir hoşsun ya. Yani olur olmadık zamanda kılı kırk yararsın. Bu kadar basit bir şey niye söylediğimi anlamıyorsun öyle mi?
Efendim.
Sevgili yeğenim nasılmış?
İyiyim dayıcığım, sağ ol sen.
Ne olsun bir tanecik yeğenim. Ha burada küçük işlerle uğraşıp duruyoruz işte. Saygıdeğer patronun Enver Bey nasıllar?
İyi dayı. Yani iyidir herhalde.
Şey diyeceğim Zeynep. Ben çok fena merak içindeyim de. Enver Bey acaba beni hiç sordu mu?
Hayır dayı, sormadı.
Hiç mi?
Hiç.
Allah Allah. Acaba diyorum tekrar bir randevu mu alsak ha? Bu defa daha sakin bir yerde.
Dayıcığım, bunu sonra konuşsak olur mu?
Sen de bakayım bana güzel yeğenim. Neden böyle sesinde düşen bin parça?
İyiyim dayı, bir şeyim yok.
Yok yok. Ha bu kulaklar çıt desen her şeyi duyar. Söyle bakayım neyin var?
Yok dayıcığım, sana öyle geldi, bir şey yok.
Öyle olsun bakalım, öyle olsun bakalım. Hadi kal sağlıcakla. Ha, gaz gelecek yerden tavuk esirgenmez Bilal. Ha bu kız yeğeninin moral seviyesini yükselttin, yükselttin. Yoksa bu Enver Bey'le ortaklık işi yatar. Ne etsek, ne etsek? Neyse, en iyisi gidelim dükkanda da düşünelim bakalım bunu ne olacak.
Bizi çağırmışsınız Faruk Bey.
Gelsenize çocuklar, gelin. Buyurun. Biraz önce Enver Bey aradı. Size güzel haberlerim var. Projenin ilk satışı gerçekleşti.
Harika.
Ee, yurt dışındaki firma mı?
Evet, biraz önce arayıp onayladıklarını bildirmişler.
Yani çalışmalarımızı artık hızlandırabiliriz.
Evet, önümüzde yoğun bir dönem var. Ama önce şunu bir kutlayalım değil mi? Enver Bey hepimizi yemeğe davet ediyor. Tabii Mine'yi de.